Merhabalar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Xiaomi'nin Redmi AirDots isimli kulaklığını inceleyeceğiz. Bluetooth kulaklık mı deniyor bunlara? Ne deniyor?
Tam kablosuz Bluetooth kulaklık.
Tam kablosuz Bluetooth kulaklık. <laughs> Ondan inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle kutunun önünde arkasında ne var onu gösterelim. Evet, kutunun üzerine ön yüzde gördüğünüz gibi Redmi AirDots yazıyor. Altında Çince bir şeyler yazıyor. Xiaomi'nin işte burada bir amblemi var. Kutunun arkasında da model numarası var. İşte 5 volt girişle şarj oldu falan filan. Zaten Çince genelde gördüğünüz gibi ben de anladığım kadarıyla iletiyorum. Onun dışında burada orijinal olduğunu belirten bir böyle barkod gibi bir şey koymuşlar. Şimdi geçelim kutu açılışına. Kutunun üst tarafında böyle bir açılış yeri yapmışlar. Ben bunu yırtarım hocam. Heh. Ben biliyorum. Ben biliyorum, yırttım ama sonunda da açtım yani. Ben kendimi tanıdığım için yırtacağımın da farkındaydım zaten. Şu şekilde kutumuz açılıyor. Şimdi bununla işimiz kalmadı. Şöyle bir kenara fırlattım. Asıl malzeme burada. Buradan silikonları çıkıyor. Orta boy ve büyük olaraktan silikonları çıkıyor. Kulağınıza göre ayarlıyorsunuz onu. Böyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bu kadar. Bu kutuda böyle kenara atalım. Şimdi gelelim biz asıl ürünümüzü incelemeye. Nasıl açıldığını söyleyen Çince yazılar var. Bunlar pek önemli değil. Şu kağıdını bir çıkaralım. Üzerinde Mi yazıyor. Böyle evlenme teklif eder gibi böyle gördüğünüz gibi içinden çıkan malzeme bu şekilde. Yine üzerinde koruma silikonu mu dersiniz artık. O tarz şeyler var. Bunları söküyorum. Bu arada ürünü incelememiz için bize veren Fatih arkadaşımıza teşekkür ederiz. Kendisi sipariş etmişti. Şimdi deneyelim sesini, bağlantısını. Burada sensör var gördüğünüz gibi. Bu sensör uzaklık sensörü. Tasarım bu şekilde. Burası dokunmatik değil. Basmatik. Şurada tuş var böyle. Basıyorsunuz 3 saniye, 5 saniye. Bir ses geliyor. Bluetooth bağlantısını bekliyor. Üzerinde de zaten kırmızı bir ışık yanıp sönmeye başladı. Evet, telefonda Redmi AirDots olarak göründü. Bağlandığında da yine Bluetooth'un bağlandığına dair bir uyarı veriyor. O kadar da aslında ses kalitesi iyi değil. Asları kaliteli alamıyoruz. İşte Trendyol'da hepsi burada da indirim varmış. Normalde 150 TL'ymiş. Biz alalım 50 TL indirimle alalım 70'e gelsin derseniz işinizi görür. İkisini bir takayım bile. Yani dışarıdaki sesi kesiyor mu ona bir bakayım. Ayrı ayrı olarak mı bağlıyoruz hocam?
Telefon sağa bağlanıyor, sağda sola bağlanıyor.
Bakın arkadan önemli bir bilgi geldi. Telefonu sağa bağlıyoruz. Sağda sola bağlanıyor. Böylelikle bağlantımızı gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi ikisini bir takıyorum aynı anda, nasıl olacak merak ediyorum. Yanlış. Tabii şöyle yer değiştirip tekrar deniyorum. Soldan ses gelmiyor hocam şu an.
Solu nasıl bağlıyoruz? Ondan basılı tutup açıyor muyuz? Evet, sola basılı tuttum yine. Kırmızı ışık yanıyor, sönüyor. Bluetooth'u sağa bağlamanız yeterli. Ondan sonra sola açtığınız zaman otomatik olarak sola, sağa sola bağlanıyor. Bunu da buna takıyorum şimdi. Müziği açacağım. Ses performansı nasıl merak ediyorum. Ama şu an ses tamamen kesiyor. O silikonlar sayesinde kendimi bile zor duyuyorum. Dışarıdan duyuluyor mu?
Evet.
Dışarıdan duyuluyormuş ses. Otobüste yani yanınızdaki amca da dinliyor. Ona da yapacak bir şey yok. Ama ben şu an full ses dinlediğim için dışarı geliyor. Normalde full ses dinlemeyiz. Normal bir sesini açayım. Yani şu ses yeterli. Şu an geliyor mu dışarı?
Gelmiyor.
Sesi sonuna kadar açtığınız zaman dışarı ses geliyor doğal olarak. Fakat normal dinlediğiniz hani böyle %70, %80 ses açtığınız zaman dışarı pek ses vermiyor. O yönü güzel. Ha, fiyatına göre iyi bir kulaklık. Yani bir de T5 diye bir kulaklık var. O da şu an kargoda, gelince onun da incelemesini kanala atacağız. Onu da görebilirsiniz. Bahsedeceğimiz şeyler bunlar. Miliamper değerlerinden tekrar bahsedeyim. 500 miliamper kutunun değeri, 100 ve 150 olarak kulaklıklarda değişiyor. Önce sağa bağlıyorsunuz, sağa sola bağlanıyor falan filan. Üzerinde küçük de olsa right left yazıyor. Kamerada tam belli olmuyor. Bu arada bir kere dokunduğunuzda müzik çalıyor. İki kere dokunduğunuzda müzik değişiyor. Bir kere dokunduğunuzda daha duruyor falan. Onlar zaten klasik kulaklık kontrolleri. Şimdi bakalım. <laughs> Yani bu kadar sallamaya düşmediyse çok da düşmez. Biraz hareket etti sağ taraf ama düşmedi. Yani koşuda da kullanılabilir fakat ben tavsiye etmiyorum. Çünkü terlersiniz, o olur bu olur şu olur. Zarar görür, gerek yok. Gidin bir tane 8 liraya A101'den BİM'den kötü bir kulaklık alın. Onlarla koşun. Ya da 300-400 lira verip güzel bir böyle spor kulaklık alın. Onlarla koşun. Evet, kutusunda da böyle mıknatıs var aynı zamanda sensörlü. Kapak sesini merak edenler var. Yani kapağı kapattığım zaman artık bir kapak sesi duymak istiyorum diyenler için bu şekilde, hatta tekrar açalım kapatalım. Hatta mikrofona bir de ben böyle yaklaştırayım. Böyle bir kapak sesi var. Alo.
Alo.
Sesimiz nasıl geliyor sana?
Sesiniz güzel geliyor.
Sen bir konuş bakalım.
Merhabalar herkese. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere mikrofon da bu şekilde. Hani karşı tarafla görüşürseniz böyle kapalı ortamda bir sorun yok. Açık havada denemedik. Bir de onu deneyelim hocam.
Tamam. Şu an dışarıdayım.
Dışarıdasın derken konuş bakalım bir.
Balkondayım. Merhabalar.
Yani çok
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
bir sorun yok şu an seste. Bizim sesimiz nasıl geliyor sana?
Sesiniz güzel geliyor. Net bayağı.
Tamam, o zaman bir sorun yok yani. En azından kapalı ortamlarda bir telefon görüşmesi gerçekleştirirken sorun olmaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs> Bay bay.